Riya olmasın bizlere hastır. Ama desin elin oğlu diğer diğer. Der ki Köroğlu kıratını götürüyordu. Hasan Paşa'nın askeri çalmıştı götürmüştü. Köroğlu tebdili kıyafet oldu. Atını da aldı. Gelirken de güzeller seyran ediyordular, geziniyordular. <coughs> Onların içinden de en başı olan, onun arkasından cariyelerin içinden bir hanımı da atının terkisine bindirdi. Kimi de o? O da Hasan Paşa'nın nişanlısı Menzil Hanım. Hikaye bu. Tavşan tepelerine çıktılar. Turnalar geliyordu. O kadıncağız Menzil Hanım ağlıyordu. Köroğlu da ateş yakmıştı ottan kökten. Kahvesini biçiriyordu. İşte bu gügüm gibi gügümlerinden kahve içermiş adam. Ona bir dörtlük söylemiş. Sen ağlama kömür gözlü güzelim. Bura ağlamanın yeri değildir. Seni vatanından çekip götüren elbet ergişidir, karı değildir. Beyler, insanlık yiğide muhtaç oldu. Yiğide kim yiğit, kim kalleş, kim kaypak belli değil. Nereden olduğu belli değil. O zaman turnalar uçuyordu. Turnalara diyordu ki turnalar, ben aşağı yukarı bir yıldır Çamlıbel'den ayrıyım diyordu. Şöyle turnalardan sual ediyordu. Onunla bitiriyorum. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum. İyi ettiniz geldiniz.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Yayında, yapımda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çok sağ olun. Hey hey, gökten uçan telli turnam, gökten uçan telli turnam, bizim beyler yerinde mi? Türlü tevür cenge giren, türlü tevür cenge giren, demirci oğlum yerinde mi? Leyli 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 leyli. Demirci oğlum yerinde mi? Ah bugün bir keyfiyetim var. Ayvaz mey doldur mey doldur. Arada işaretim var. Oğul mey doldur mey doldur. Hey hey, sohbet ile saz eyleyen, sohbet ile saz eyleyen, her türlü avaz eyleyen, Meclislerde naz eyleyen, mecliste naz eyleyen, Han ayvazım yerinde mi? Oğul, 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 oğul. Han ayvazım yerinde mi? Ah kolunda kol bağı mercan, sana kurban olsun bu can. Elinde fafuri fincan, ayvaz mey doldur mey doldur. Elinden akışlı fincan, ayvaz mey doldur mey doldur. Hey hey! Yalan koş kör oğlum yalan, yalan koş kör oğlum yalan. Ülkelere saldım talan. Yarı gecede hatırım alan, her gecede hatırım alan, telli nigar yerinde mi? Ömrüm, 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 ömrüm. Telli nigar yerinde mi? Köroğlu çıktı köşküne, yardım eyleyin düşküne, şirin dönenin aşkına, ayvaz mey doldur mey doldur, döne sultanın aşkına, oğul mey doldur mey doldur. Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.